Tarihi gerçekleri bilmediği için o soruyor. O halife olmak istedi. Lakin dizginleri elinde tutanlar buna müsaade etmediler. Bu kader meselesinden daha uzun bir meseledir. Ama ben bir özetleyeyim size. İsmet Paşa Lozan'a gittiği zaman Mustafa Kemal Türkiye'de hilafeti göklere çıkaran konuşma yapıyordu. Evvela şunu söyleyeyim. Lozan'a hem Osmanlı hükümeti davet edildi hem Ankara hükümeti. Tevfik Paşa Mustafa Kemal Paşa'ya bir telgraf çekti. Aynen Londra konferansında olduğu gibi birlikte hareket edelim. Müşterek bir heyetle gidelim Lozan'a dedi. Biliyorsunuz Tevfik Paşa Londra konferansında Lloyd George Ankara'dakilere haydutlar deyince isyan etti. Onlar haydut değil, vatanı düşman istilasından kurtarmaya çalışan kahramanlardır dedi. Ben de söz hakkımı Ankara'nın mümessili Bekir Sami Bey'e veriyorum dedi. Bu vakadan dolayı Mustafa Kemal Nutuk'ta vatanperver vezir der ona. Böyle takdir ettiği bir adam bu işten bundan dolayı. Aynı gene şeyi, teklifi oradaki gibi beraber hareket edelim. Ama Mustafa Kemal artık palazlandı, ortak kabul etmez. Vay, sen hala mevcudiyet mi iddia ediyorsun? İki maddelik bir kanun 1 Kasım 1922'de iki maddelik bir kanun Saltanat Devlet-i Aliye Osmaniye 16 Mart 1920'de İngiliz işgal kuvvetleri tarafından meclisin feshedildiği tarihtir. Bu tarihten itibaren ebediyen munkarizdir. Ebediyen intikam sözü bu. Osmanlı'ya düşman olacak, onun nan nimetiyle büyüdün. Onun bir paşasısın Osmanlı'ya daha o gün ne gördün de böyle ebediyen munkarizdir. Dişlerini gıcırdatarak söylenecek bir söz. Osmanlı'yı yıktım dedi, böyle bir şey yok. Ama bunun meclise müzakere sırasında saltanat aleyhinde konuşurken hilafeti göklere çıkardı. Ben Sarıklı Mücahitler isimli kitabımda okuyun. Meclis zabıtlarından hilafeti göklere çıkardı. Meğersem Türkiye'nin liderliği olmak yetmiyor ona. Aynen Fethullah gibi. Türkiye'de 50 tane mektebi olmak yetmiyor. Beynelmilel arenada kuvvet, güç.
Beynelminel bir itibar sahibi olmak istiyor. Onun için halife olacak. Halife. Sakın buradan aklınıza gelmesin Fethullah'ı da Amerika halife olarak buraya gönderecek. Çok duyuyorum. O hilafetin aleyhine yazı yazdı 2004'te. Benim hilafet kitabımda görürsünüz. Hiç alakası yoktur. Hilafeti göklere çıkardı. İsmet Paşa Mustafa Kemal'in halife olmak istediğini bildiği için Lozan'da Abdülkerim Kayyum adında Hint asıllı bir Müslümanın Muslim Standard adındaki bir gazetesi için yaptığı röportajda hilafeti göklere çıkaran bir konuşma, röportaj yaptı. Bunu da benim kitabımda bulursunuz. Bugün o sözleri ben söylesem suçtur. Çünkü onlar tereddüt ediyor. Saltanatsız hilafet zaafa uğradı bir tavsiye. Çünkü hilafetin vazifesi ahkam-ı şeriye yürütmektir. Bu siyasi gücün de elinde olmasıyla kaimdir. Sen devleti halifenin elinden alırsan halife papalık gibi bir tavsiye makamına iner. İcra kuvveti kalmaz. Bundan dolayı Hint Müslümanları acaba bunlar hilafeti böyle kaldıracaklar mı? Yahut böylece zaafa uğrattılar, bu nereye gidiyoruz gibi bir telaş içinde olduğu için senin vasıtanla bütün dünya Müslümanlarına bildirmek isterim ki hilafet Türkiye'de masundur ve kuvvete aittir ve böyle devam edecektir. Türkler İslamiyet'in kolu ve kılıcıdır. İslamiyet uğruna asırlarca kan dökmüşlerdir. Gerekirse gene de kanlarını dökmeye hazırdır, amadedir. Oo. Acayip bir Müslüman dersin ki. Yani evliya İslam, evliya. Lord Curzon dedi ki Allah Allah. Mustafa Kemal Türkiye'de hilafeti methediyor. Diyor ki hilafet hakkında biz bir karar alamayız. Çünkü o bizim bir milli bir müessesemiz değildir. O beynel İslam bir müessesedir. Onun hakkında karar vermek bütün Müslümanlara aittir. Bu söz de Bursa konuşmasında var. Türkiye'den böyle sesler geliyor. Bu da burnumuzun dibinde hilafeti göklere çıkarıyor. Bunlar galiba bize söz verdikleri gibi hilafeti yıkmayacaklar.
Hayim Naum Efendi, Yahudi Hahambaşı, İsmet Paşa'nın müşaviri olarak Lozan'da bulunuyordu. Bak kimin kılavuzu karga olan hesabı. Adamı müşavir götürmüş oraya. Hayim Naum'u Lord Curzon çağırdı. Dedi ki İsmet Paşa'ya git söyle. Mustafa Kemal Anadolu'ya gitmeden evvel Pera Palas'ta bizimle anlaşmasında hilafeti yıkacak. Biz onu onun için destekledik. Onun kahraman olması için Yunan'a, İzmir'e çıkarma müsaadesini bu sebeple verdik. Mondros Mütarekenamesi'nde Kara Ordusu'nun terhisten istisna edişimiz bunun içindi. Başka size çok deliller sayarım da düşmanın yaptığı işleri, hazırlığı, hileyi. Bu bir senaryodur. Bir senaryodur. Aynen Fethullah'ın senaryosu gibi. Bu da bir senaryodur. Şimdi anlaşılıyor ki halife olmak istiyor. Bize verdiği sözde durmadıktan sonra sulh olmayacak. Beradalna. İsmet Paşa dedi ki Hayim Naum'a ben buna karar veremem ki. Buna Mustafa Kemal karar verir. Ben buradan onunla nasıl, ne yapmak istediğini nasıl öğreneyim? Lord Curzon 2 gün müddet verdi. Bana evet hilafeti yıkacağız diye bir cevap verirsen verirsin, vermezsen ben giderim, bir daha da gelmem. Ve gitti. Ve bir daha gelmedi. İkinci devreye Nicholson geldi. Yardımcısı. Bunun üzerine bugün Amerika bir toplantıdan çekilse diğerleri de dağılır değil mi? O zaman Amerika'sı İngiltere'dir. İngilizler çekilince diğer müttefikler de çekildi. İsmet Paşa da Türkiye'ye döndü. Ama İsmet Paşa'dan evvel Hayim Naum döndü. Madem bu cevabını Mustafa Kemal verecek, onun cevabını bundan alayım diye Türkiye'de döndü. Mustafa Kemal Paşa da o sırada Ankara'dan İzmir'e İktisat Kongresi Şubat başında İktisat Kongresi toplanıyor. O kongrede bulunmak üzere bir seyahat tertipledi. Her gittiği yerde hilafeti göklere çıkaran konuşmalar yaptı. Bu resmi yayındır. Matbuat İstihbarat Müdüriyeti Umumiyesi. Bu Umum Müdürlük sonradan Turizm Bakanlığı olmuştur. Onun aslı. Onun yayınıdır. Resmi yayındır. Her yerdeki Bütün konuşmaları bu kitapta topludur. Gazi Paşa İzmir yollarında. Her yerde hilafeti göklere çıkardı. İzmir'e geldi ki Haim Nahum İzmir'de. Ona Lozan'da olup bitenleri anlattı. Buraya kadar hilafeti methederek gelen Mustafa Kemal Paşa, İzmir İktisat Kongresi'nin açış konuşmasında plağı ters çevirdi. Hilafete de, halifelere de, Osmanlılara da ağza alınmayacak küfürler etti. Size mübalağa ediyorum gelir biliyor musunuz? Kitabıma bir pasajını aldım. Bu millet cihangirlik taslayan halifeler arkasında kıtalardan kıtalara dolaşmış. Öz yurdunda çalışmamış. Kelimeye dikkat edin. Serserilik etmiş olmasından naşi. Millete serseri diyen kahraman. Resmi yayından aktardım. Kitabımda var. O resmi yayının da Latincesi basıldı, görebilirsiniz. Millete serseri diyor, hilafeti de yerden yere vuruyor. Ya gelirken her yerde söylediğinin aksi bu. Karabekir'le arası burada açıldı. İsmet Paşa ile bir an evvel görüşmek için riyaseti Karabekir Paşa'ya bırakıyorum dedi. İzmir'den ayrıldı. Ama ayrılmadan evvel ne yaptı biliyor musunuz? Başkumandanlık Kanunu denilen kanun, meclisin bütün selahiyetlerinin Mustafa Kemal'in şahsında toplandığı bir kanun. Meclis yerine kaimdir. Sözü kanun. Bu başkumandanlık kanunu böyledir. Okursanız görürsünüz ki meclis yok. Ne diyorlar ona? Bypass ediyor meclisi. Meclisin bütün selahiyetlerini uhdesine aldı. Bunu da kolay yapmadı. Meclisi asker kordonuna alarak yaptı. Evet. Bu kanuna istinaden asker yorgundur. 4 kura asker bıraktı. Gerisini terhis etti. Daha İzmir'de. Karabekir çıktı, onun konuşmasına cevap verdi. İslam harplerini müdafaa etti, hilafeti müdafaa etti. Araların açılması buradadır. Bu konuşmaların hepsi var. Yayınlanmış şeyleri söylüyorum ben. Rivayet söylemiyorum size. Ve çok özetliyorum.